Sofia. Sofia.
Günaydın Maria Hanım.
Günaydın Engin'cim.
Vallahi biz sadece uyuyorduk Maria Hanım.
Babamın durumu nasılmış Mami? Çıkmış mı ameliyattan?
Evet, az önce çıkmış. Durumu şimdilik iyiymiş.
Doktor Teo. Yanına girip görebiliyor muymuşuz peki?
Yoğun bakım odasının penceresinden görebilir misiniz sadece? Doktorlar hala babanın hayati tehlikeyi tam olarak atlatamadığını söylediler.
Yavuz başkomiser ameliyathaneden böyle sedyeyle geçti. Biz burada böyle baş başa sevgili gibi uyurken kesin bizi gördü o zaman. Maria Hanım, eğer başkomiserimin yanına girecek olursanız lütfen benim adımı ona izah edin. Sofia ile biz, yani ben, sadece arkadaşız.
Demek sadece arkadaşız.
Olay tamamen bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Ben burada kendi kendime uyurken Sofia benden habersiz gelmiş, omzuma başını koyup uyumuş. Benim olayla hiçbir ilgim yok, hiçbir suçum yok. Bakın ben Sofia'yı hala terk etmiş durumdayım. Geri dönmeyi de hiç düşünmüyorum.
Geri dönmeyi düşünmüyorsun. Çok güzel. Alex. Alexciğim. Bana aşağıda bir çay ısmarlar mısın canım?
Ismarlarım tabii.
Gidelim o zaman.
Oturabilir miyim?
Tabii oturabilirsin.
Hı.
Engin, bisküvi yer misin?
Sağ ol. Almayayım Alex'cim.
Ben bir gidip Nevzat Müdür'e bakayım en iyisi. Belki yeni bir görev verir.
Ben de kalkıyordum zaten. Babamı yoğun bakıma almışlardır. Gidip onu göreyim.
Sofia bekle. Dur gitme. Biraz konuşalım.
Neyse, ben gideyim bari.
Seni dinliyorum Engin. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Benim gidip babamı görmem lazım.
Otursana.
Yok. Ben böyle iyiyim.
Bana çok kızgın olduğunu biliyorum.
Güzel. Bunu biliyor olmana sevindim en azından. Başka söyleyeceğim bir şey yoksa ben gideyim.
Babam beni bir seçim yapmak zorunda bıraktı.
Ne gibi bir seçim mesela?
Polislikle senin aranda bir seçim.
Anlamadım.
Baban bana ya Sofia'yı bırakırsın ya da polisliği dedi.
Ha, sen de polisliği seçtin.
Evet. Çünkü ben mesleğimi çok seviyorum Sofia. Daha 3 yaşındayken göğsüme oyuncak polis rozeti takıp öyle geziyormuşum sokaklarda.
İyi, ne güzel işte. Seçimini yapmışsın. Hayatta en çok sevdiğin şeyi, en azından benden çok sevdiğin şeyi seçmişsin.
Lütfen saçmalama Sofia. Sana duyduğum sevgiyle mesleğime duyduğum sevgi arasında ne gibi bir...
Boşuna nefesini yorma Engin. Ben senin ne demeye çalıştığını anladım. Eğer amacın özür dilemekse, tamam, özrün kabul edildi.
Peki ya biz?
Bundan sonra biz diye bir şey olamaz.
Ama dün...
Dün gece çok üzgündüm. Kafam çok karışıktı. Birisinin şefkatine ihtiyacım vardı. Sen geldin, bana destek oldun. Teşekkür ederim. Ama bu anlattıklarından sonra bana sadece senin seçimine saygı duymak düşer. Seni mesleğinden etmek istemem. Ayrıca babamı da daha fazla üzemem. Bundan sonra biz seninle sadece arkadaşız.
Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Anladım her şey sen.